Mobil oyun yaparak milyonlar kazanabilecek miyiz serisinin sekizinci partına hoş geldiniz. Bugün iki blok daha yapacağız. Birincisi herhangi bir Avrupalı'nın kendisini sabah kahvaltısında doyurduğunu iddia ettiği kadar olacak şekilde bir adet kruvasan, yanına da portakal suyu yapmak istedim. Kruvasanları hızlıca yaptıktan sonra portakal suyumuzu buzlu bir bardağın içerisine yerleştirdim. Gayet şık durduğunu düşünüyorum. Böylece bloklarımızın sayısı artmış oldu. Son haline baktıkça da mutlu oluyorum. Yemek kitabımızdaki yemek sayımız gitgide artıyor. Ardından ana sayfanın arka plan tasarımına geçtim. İlk açılışta insanların kendisini mutfakta, tezgahta hissetmesini istiyorum ama bir türlü mekanı oluşturamadım. Duvarlara tahta da koydum, tuğla da koydum. Her şeyi denedim, bir türlü pek olmadı. Daha sonra tezgahın son haline karar verdim. Şimdi bunu yerleştirmek var. Bugünlük de bu kadardı. Beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Beni daha çok desteklemek isterseniz oyunu ön siparişten indirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.